Herkes aynı soruyu soruyor. Gençlik nereye gidiyor? Yanlış soru bu. Asıl sormamız gereken biz gençliği nereye götürdük? Zamanında biz sizin yaşınızdayken şu kadar çocuğumuz vardı, ev geçindiriyorduk diyorsunuz ya. Siz o çocukları yıllarca okuttunuz. Sınavdan sınava koşturdunuz. Umut yüklediniz. Sonra ne oldu? O çocuklar atanmayı beklediler. Tanıdığı olanın listesine giremediler. Üç kuruşa işe girdi, mobbing, adaletsizlik altında ezildi. Oku, bizim gibi çiftçi olma dediniz. Ama kimse oku ama ticaretle uğraş, kendi işini kur demedi. Memur ol, düzenli maaş al, birinin yanında çalış, sosyal güvencen olsun dediniz. Başkalarının yanında çalışmayı marifet zannettiniz. Haftanın bir iki günü tatil yapmayı iyi hayat sandınız. Modern köylüyü güvence diye gösterdiniz. Ama gençlik gördü. Gördü ki sistem çalışkanı değil, bağlantısı olanı alıyor. Gördü ki alın terini değil, torpil geçiyor. Gençlik buraya kendi kendine gelmedi. Siz yönlendirdiniz, sistem şekillendirdi. Yıl 2025. Gençlik değil de siz nerede kaldınız ona bir bakın.